موسيقي قنبل Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve iyi, yepyeni bir video sizlerle sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bu yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Öncesi, tüm yeni tüm güzel oyuncu tuba bir kütünün yeni görüntüsünü sizler için videomuza düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik sizlere. iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. thank <laughs> you